Ürün grubu bazında alış satış raporu. Ürün grubu bazında alış satış raporu alabilmek için iki bin yirmi numaralı ekrana geçiyoruz. Şu anda hiçbir filtre girmeden listele butonuna bastım. Bu liste ürün grubu bazında. Burada mesela malzeme grubu bir, malzeme grubu iki, malzeme grubu üç var. İsterseniz bunları da sürükleyebilirsiniz. Varsayılan olarak malzeme grubu bir ve iki seçili halde geliyor. Siz üçü de seçebilirsiniz. Listele butonuna basıyoruz. Bakın grup bir, iki ve üçün toplamları burada. Mesela sadece malzeme grubu biri istersem listele butonuna basıyorum. Malzeme grubunun diğer kısmı yani grup iki ve grup üç bir araya toplanmış oldu. Hiçbir grup istemiyorum. Bu durumda bütün grupların tek bir listede toplanmış oldular. Burada malın miktarını, tutarını, K D V'sini ve toplam tutarını görebiliyorsunuz. Mesela şu anda malzeme grubu ikiye göre liste aldım. bir ve üç toplanmış oldu. Şu anda bütün grupları istiyorum. Bu rapor şu anda satışa göre çalışıyor. Dilerseniz alışa göre çalıştıralım. Bütün stok alışlarımız ekranda listeleniyor. Faturadaki satıcı koduna göre de alabilirsiniz. Mesela Zeynep Tok tarafından yapılan satışların malzeme grubu bazında listesini almış oldum şu anda. Dilerseniz de bu listeyi stok hesap kodlarına göre sınırlandırabilirsiniz. Mesela S T K bir ile S T K üç arasındaki stokların malzeme grubu bazında Zeynep Tok tarafından yapılan satışların listesini alacağım. Mesela stok dört ile stok altı arasındakinin listesini alayım.